En sevdiğin renk ne? Lise döneminden arkadaşınla buluşmaya gidiyorsun. Nasıl bir ruh hali sana hakim olur? Bu akşam önemli bir iş görüşmem var. Nasıl giyinmeyi tercih edersin? Günlük giyiminde en çok kullandığın renkler ve modeller nelerdir? Gün boyu bir programın yok. Kimseyle görüşmeyeceksin. O güne dair yapacak bir işin de yok. Evde tek başına kalmak zorundasın. A. Günlük hayat akışında olduğu gibi erken saatte uyanır ve giyinir misin? B. Hiçbir şey yapmaz, zaman mı geçirirsin? Bizler standart ürünler değiliz. Düşüncelerimiz, sevdiklerimiz, sevmediklerimiz, yaşantımız farklı farklı. Bu kadar farklılık varken hayatımızda neden aynı markaların aynı kokularını taşıyoruz? Düşüncene, sevdiklerine, yaşam tarzına, hayatına değer veriyor ve sana özel koku tasarlıyoruz.
Parfümü Gazeline Lefebre.
Sana değer veriyoruz.